Herkese merhaba. Bugün birlikte tiramisu yapacağız. Benim en sevdiğim tatlılardan ve yapması da gerçekten çok pratik. Hemen yapmaya başlayacağız ama önce malzemelere bir göz atalım. 300 ml krema, 300 gram mascarpone peyniri, 4 dolu yemek kaşığı pudra şekeri, 2 tatlı kaşığı vanilya özütü kullanacağım. Bunun yerine bir çubuk vanilya kullanabilirsiniz. 3 yumurtanın sarısı, 3 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı likör, 20-24 adet kedi dili bisküvi kullanacağım. 1,5 su bardağı çözülebilir kahve kullanıyorum. Siz espresso da kullanabilirsiniz. Bunun içine de 2 tatlı kaşığı toz şeker koydum. Üzeri için de kakao ve çikolata rendesi kullanacağım. İşe öncelikle krema ve pudra şekerini çırparak başlıyorum. Yoğun bir kıvam almasını istiyorum ama katı olmasına gerek yok. Şimdi içine mascarpone ve vanilya özütünü alıp homojen bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Şimdi bu karışımı 7-8 dakikalığına buzdolabına kaldıracağız. Biz de geriye kalan malzemeleri hazırlamaya devam edeceğiz. Tiramisu'ya koyacağım yumurta sarılarını çiğ koymaktansa bir çeşit pastörize etmeyi tercih ediyorum. Bunun için benmari usulü pişireceğim. Ama ondan önce bütün malzemeleri önümdeki karıştırma kabına alacağım ve yumurtalar iyice kabarıp şeker de eriyene kadar karıştıracağım. Şimdi tencerenin üzerine alacağım. Tencerenin 1/3'ü suyla dolu. Kaynamamasına dikkat edin. Ortalama 8 dakika boyunca hiç durmadan krema kıvamına gelene kadar karıştıracağız. Yumurtalar istediğim kıvamı aldı. Üzerinde baloncuktan eser kalmadı. Rengi açıldı ve biraz da kabardı. Ve tam olarak istediğim böyle hafif akışkan kremamsı kıvama geldi. Şimdi buzdolabından çıkardığım mascarponeli karışımla homojen bir kıvama gelene kadar karıştıracağım. Öncelikle kasenin dibine bir kaşık krema karışımından koyuyoruz. Daha sonra bisküvileri sadece bir kere kahveye batırıyorum. Ve kasenin boyuna göre ayarlayacak şekilde kırıyorum.
Yeteri kadar bisküvi bu şekilde dizdikten sonra üzerine bir kat daha krema karışımından döküyorum. Ve bir kat daha aynı şekilde kedi dili bisküvi yerleştiriyorum. Ve en son üzerine bir kat daha krema koyup bitiriyorum. Bütün kaselerimi bu şekilde hazırladıktan sonra en az bir 5-6 saat kadar buzdolabında dinlendireceğim. Daha sonra hep beraber sunuma geçeceğiz. Tiramisu'yu bir 5 saat kadar buzdolabında beklettim. Şimdi üzerine kakao serpiştireceğim. Biraz da çikolata rendeleyeceğim ve sunuma hazır hale gelmiş olacak. Gerçekten çok lezzetli ve çok pratik bir tarif. İsterseniz siz bu tatlıyı büyük servis tabaklarına da yapabilirsiniz. Bir gece buzdolabında beklettikten sonra ertesi gün keserek de servis edebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.